Sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar, Clash Royale oynayacağız ama Harun'u izleyeceğiz. Ee, Harun'a yazıyorum. Harun başla. Savaşa başlayacak Harun birazdan. İşte açık Harun. Üçüncü sırada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, bir tane mesaj yazmış. Zaten gir. Hemen izleyelim. Evet arkadaşlar, ben susuyorum. Siz izliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar, alttaki Harun Rozetmen Y T olan altıncı arenada oynuyor. Hemen kopyalım şöyle. Hırsa geldi şimdi. Yenecek galiba. Adamın aynası var. Geçen bir maçta izledim. Harun'un maçında. Adamda efsanevi vardı. Hani o ışın atan var ya bir tane şarj olup o. Ve yendi. Üçünü de götürdü arkadaşlar Harun. N C F D ailesiyle. Ee, bir tane daha maça girsin hemen. Maça gir diyelim şuradan.
Dur bakalım girmiş. Maça gir diyeceğim. Maça gir. Destansı sandık çıkmış. Destansı sandık. Destansı hangisi oluyordu? Destansı sandık mı var? Oğlum destansı sandık yok. Nasıl olacak? Dur. İzleyelim şunu hemen. <laughs> Sesini açıyorum. Adamda efsanevi var. Oduncu muydu? Yok, madenci galiba. Bir tane daha var. Adamın iki efsanevisi var. Bir okçu var. Ateş okçusu şu. Bir level tabii ki de. Adamın iki tane efsanevisi var arkadaşlar. Rakibin. Alttaki her zamanki gibi Harun. Kutluyoruz yine. Harun oyalıyor şu an. Harun'un tomruğu var, kullanmıyor. Galiba. Aha, kullandı madenciyi. Of of of. Madencinin kaç canı var arkadaşlar? Onu neyse boş. Ben bakarım. Okçu yolladı. Yalnız efsaneviler niye bu kadar az iksir? Şaşırdım yani.
Son on saniye arkadaşlar. altı, beş, dört, üç, bir. Ani ölüm olacak kesin. Ve kaybetti. Madenciyle aldı. Rozetmen Y T kaybetti. Evet. Kaybetmesine üzüldük. Şimdi sohbete giriyoruz. Bir de ben atayım mı diyeceğim. Arkadaşlar bu arada İtalyan çığır gibi bir şey varmış. Ona nasıl girildiğini aşağıda yorumları dur. Var içinden var ya içinden on tane destansı kart veriyor. İtalyan dur. İtalyan hemen şöyle. Kaç saat sürüyordur?
Savaşa mı girdim? Birazdan e, şeyi bitiririz. Nasıl izlendiğini göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar burada göz işareti varsa bir tane e, arkadaşlara giriyorsunuz. Bekleyin. Hemen arkadaşlara giriyoruz arkadaşlar. <laughs> Çok saçma bir cümle oldu. Arkadaşlara giriyoruz arkadaşlar. <laughs> Buraya girince arkadaşlar e, böyle şeyler çıkıyor. Açık. Bak, bakın. Buradaki arkadaşlarınızın üstünde bir tane göz işareti varsa o maçta demektir. Onu izleyebilirsiniz. Buraya üstüne tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada izle ikonu çıkacak. İzle çıkacak yani. Ama bizde şu an yok. Gördüğünüz gibi. Çünkü Harun maçta değil. Konuşamıyor. Çünkü destans. Tövbe tövbe. Ne alaka? Şimdi bir de biz dilimizi şey yapalım. Dil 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 dil. Türkçe. İtaliyano. Evet, ayarlayalım hemen. Burada ne diyor anlamıyorum. Anlamıyorum. Arkadaşlar isterseniz bu videonun da burada sonuna gelelim. Hoşçakalın. Bay bay.